Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, gazoz kapağından kurşun kalıbı yapacağım. Hemen hızlıca geçelim. Şöyle bir şöyle. Hemen şu içindeki plastiği çıkaralım. Kurdöndüğü koyacağımız yeri de hemen açalım. Şöyle şuradan bir çentik atıyorum. Şöyle. Şöyle bir çentik attım buraya. Şöyle bir fır döndü. İsterseniz şöyle takabilirsiniz. İsterseniz şöyle takabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Şöyle. Hemen kurşunumuzu eritelim. Döküm aşamamıza geçelim. Şu anda kurşunumuz eridi. Hemen dökelim. Şöyle. Şöyle de yeterli. Hemen soğusun. Şöyle soğudu. Biraz da suyuna soğutalım. Hemen çıkaralım. Aşağı yukarı herhalde on beş yirmi gram falan gelir herhalde bu. Şöyle.
İstediğiniz daha ince de dökebilirsiniz bunu. O size kalmış bir şey. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için görüşmek üzere.